Akif Beki, Karar Gazetesi. İmamoğlu'na suikast ihbarı da mı tezgah? Zırvaları duyuyorsunuzdur. Sivri zeka sipsipullahlar yine ne yaveler yumurtlayacağını şaşırdı. Yok CHP lideri Özgür Özel kendi kendine yumruk attırmış da, yok evlat katili saldırganı kendileri ayarlamış da, yok danışıklıymış, yok tezgahmış, yok bilmem daha neler. Sevinmiştim bu kez Kılıçdaroğlu'na çubuk lincindeki gibi değiller. Saldırgana hak verip suçu saldırıya uğrayanda aramıyorlar. Siyasi şiddeti teşvik edip cesaretlendirmenin şakaya gelmediğini anladılar. Akıllanma emareleri gösteriyorlar diye. Yanılmışım. Kendilerini açtılar. Saldırıya maruz kalanı saldırıyı ayarlamakla suçlayacak kadar hem de. Akılları sıra kafa karıştıracaklar. Serde sipsipullahlık olunca şuna ne diyeceklerini düşünemiyorlar tabii. Tiyatroysa ucu kendine çıkacaksa Özgür Özel niye planlı bir saldırı diye üstüne gidiyor ve iktidardan ucu nereye çıkarsa çıksın sonuna kadar aydınlatılmasını istiyor? Planlayan kimse örtbas ettirmemeye uğraşır mı? Özel'in aracının AKM otoparkına alınmayarak saldırganın beklediği çıkışa yönlendirilmesinden de CHP mi sorumlu? Peki ya Özgür Özel dün ifşa ettiği detaya ne buyuracaklar? Saldırgan Tengioğlu meğer Aralık ayında İBB'ye gelip İmamoğlu'na suikast ihbarında bulunmuş. Cezaevinde koğuş arkadaşlarının konuşmalarına tanık olduğunu, terör uzantısı DEM'le iç içe diye İmamoğlu'na suikast düzenleneceğini iddia etmiş. Ve ihbarcıyı dinlesin, aslını araştırsınlar diye de polise bildirilmiş. Soruşturuldu mu? Sonuç ne oldu derseniz İstanbul Emniyeti doğruladı. Şahısla konuşup somut bilgiye dayanmadığına kanaat getirilmiş. Saldırganın ne peşinde olduğu açıklanmaya muhtaç. Kale aldığımdan değil ama ortada Sipsipullah zırvalarıyla perdelenemeyecek bir planlı örgütlü saldırı var. Ve Sipsipullahların iz şaşırtma telaşı şüpheleri uzaklaştırmak yerine neyi sakladıklarını sorduruyor. Şüpheleri bilakis daha çok üstlerine çekiyor. Muhtemelen ters tepti. CHP'ye yarıyor diye telaş ettiler. Ama iktidara fayda etmediği gibi zarar da veren bir gereksiz gayretkeşlikle karşı karşıyayız. Eğer demokrasimize, huzurumuza ve siyaset kurumuna kasteden bir saldırıysa yapılacak bellidir. Gerçekleri örtbas değil ortaya çıkarma, saldırganları değil saldırıya uğrayanları koruma zamanı. CHP lideri saldırıyla kendilerine meydanlardan çekilme ve ayaklarını denk alma mesajı verildiğini söylüyor. Ardından da meydan okuyor. Daha çok meydanlarda olacaklarını haykırıyor ve saldırıyı aydınlatmaya, karanlıkta bırakmamaya çağırıyor. Aynı saldırganın aylar önce gelip İmamoğlu'na suikast ihbarında bulunması da mı tezgah? İşte Sipsipullahlara fırsat. Zırvaları bırakıp onlar da bastırsınlar. Kimin tezgahıysa çıksın ortaya. THY'de seçim zararı mı?
Başarılarıyla bizi gururlandıran bayrak taşıyıcı markamız Türk Hava Yolları bu yılın ilk 3 ayı için 1 milyar 818 milyon TL zarar açıkladı. Neden? Bir dostum bilançosunda personel gideri kalemine dikkatimi çekti. Geçen yılın aynı dönemine göre %50'lik bir artış var. Şaşırdık mı? Hayır. Geçen sene bu zamanlar ne konuşuyorduk hatırlayın. Türk Hava Yolları eski baş müfettişi Bilal Yıldız bir sitede ballı maaş tartışması başlatmıştı. Yöneticilerin ballı maaş saadeti sürdüğünden ve huzur hakkı, ikramiye, kar payıyla daha da nasıl ballandırıldığından söz ediyordu. 2015'te İlker Aycı'nın başkanlığa gelişiyle uçuşa geçilmiş, emeklisi ve asgari ücretli çalışanıyla halk hala sırada beklerken Türkiye yüzyılına önden girmişler. Türkiye yüzyılı onlara güzel diye yazmıştım. Ama o kadar da kalmıyordu. THY'nin personel kadrosu da seçim öncesine tesadüf eden süreçte muazzam şişmiş görünüyordu. Hala cevabını bulamayan soruları gündeme getirmiştim. Varlık Fonu kontrolündeki THY, 2023 öncesi 3 yılda 1500 kişiyi işe almış, seçim yılı 2023'ün ilk 6 ayında ise 10.000 kişi, yerel seçim öncesindeki 6 ayda ise 5.000 kişi daha. Sorular şöyleydi. Seçim işe alımları mı bunlar? Nedir izahı? Hani kamuda tasarruf? Şimdi iki soru daha eklendi onlara. Hayırdır, ne oldu da şirkette iyi giden yönetim ballı maaşlardan sonra kötüleşti ve seçim zararı mı bu?